Yeni sezon hazırlıklarını devam ettiren Beşiktaş'ın adı bir süredir Arsenal'le mukavelesi sona eren Thomas Partey ile anılıyordu. Siyah-beyazlı kulüpten konuya dair net bir açıklama geldi. Transfer yalanlandı. Beşiktaş, Thomas Partey iddialarını şu sözlerle yalanladı: Profesyonel futbolcu Thomas Partey'in transferi için girişimde bulunduğumuz iddiasıyla yazılı ve görsel basında yer alan haberler tamamen asılsızdır. Söz konusu futbolcu transfer gündemimizde yer almamaktadır. Tecavüz davası. Ganalı orta saha oyuncusu beş tecavüz ve bir cinsel saldırı suçlamasıyla karşı karşıya kalmış ve hakkında dava açılmıştı. İddialar, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılları arasında meydana gelen olayları bildiren üç kadınla ilgili. Partey tüm suçlamaları reddetti. Ancak oyuncu ilk olarak Temmuz iki bin yirmi ikide tecavüz suçlamasıyla tutuklandı. Dava Aralık iki bin yirmi dörtte Kraliyet Savcılığına devredildi. Bu süre zarfında Partey, Arsenal'de oynadı.